Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu optik olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 4 dörtlük konu pekiştirme testleri, TYT Fizik, Optik 3. test, test B olacak sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda bu testimiz yine Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan 4 dörtlük konu pekiştirme testleri 10. sınıf fizik kitabının da bir parçasıdır. Buraya oynatma listelerinin linkini koyuyorum arkadaşlar. Bu oynatma listelerine tıkladığınızda bu kitaplara ait tüm testleri sırasıyla detaylı konu anlatımlı çözümlerini bulabilirsiniz. Daha fazlasını isteyen arkadaşlarım için çok faydalı hem matematik hem fizik derslerine ait ayrı ayrı oynatma listeleri burada görmüş olduğum testlere ait 9, 10, 11, 12 kanalımda tamamı mevcuttur arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ediyorum çözmeni. 9, 10 TYT, 11, 12 AYT biliyorsun. Ayrıca TYT için ekstra burada görmüş olduğun testler, AYT için de burada görmüş olduğun testleri yine şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Hepsi de kanalımda vardır. Bunları da çözmen senin hayrınadır. Videonun açıklama kısmına linklerinin bazılarını ekleyeceğim. Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımına yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah. Diyor ki <clears throat> şekilde perdenin arkasında kesişen sayfa düzlemine dik iki düzlem ayna yerleştirilmiş olup I1 ve I2 ışınları, şu ışınlar aynalardan sırasıyla IX, IY, evet kırmızı ve mor olarak yapılmış, yansımaktadır. Buna göre aynaların parlak olmayan yüzeyleri arasındaki açı kaç derecedir? Ne demek istiyor acaba, değil mi? Arkadaşlar beraber bakacağız. Şimdi ben bunu nasıl yapayım sana? Işınlar biraz garip verilmiş. O yüzden ben yeni bir tanesini çizeyim arkadaşlar. Şöyle ki gerçek güzel bir çizim yapabilmemiz için bunların şeylerini görebilmem lazım. Şimdi bir kere şu arkadaş şöyle gelsin. Bu arkadaş da böyle gelsin. Tak tak. Tamam. Şu aynayı yapacağız. Tamam. Diğer aynayı da şöyle olabilmesi için bu arkadaşı da şöyle göndereyim. Tamam. Tak tak. Şöyle. Şöyle gelsin. Yok şöyle. Tamam. Böyle olsun. Tamam, böyle olsun canım. Ait. Tamam. Buradan yansıması da arkadaşlar şöyle olmuş. Tamam. Şöyle. Tamam. Şimdi bu 30 derece şurası verilmiş arkadaşlar. Şu arkadaş 60 derece verilmiş. Gayet güzel. Şu buradan geldi. Önce şu siyahları bir halledelim. Tamam mı? Daha sonra şunu da turuncu turuncu halledeceğim. Tamam mı? Güzel. Arkadaşlar burada bu arkadaşın bu şekilde yansıyabilmesi için aynanın konumunu bulacağım. Bak bunun yapmamın yolu da şudur. Şunun doğrultularını uzatıyorum. Uzattık. Sevgili arkadaşlar, gelen açıyla yansıyan açıların birbirlerine ne olması lazım? Eşit olması lazım. Bak benim ayna düzlemim şöyle duruyor olmalı ki aynam.
Şuradaki açı ile alfa, şuradaki açılar aynı eşit olmalı. Ya da hop şöyle yapsan değil mi? Burası teta, burası teta kadar olmalı. Açı ortay olmalı değil mi? Güzel. Sevgili arkadaşlar bak burada çok güzel bir şeyler görüyorum ben. Kapalı bir alan görüyorum, dörtgen. Bak 60 burada verilmiş, 60'ı buraya taşı hemen. 60 derece. 30 burası, şu arkadaş kaç olur? 150 derece olur. Ve arkadaşlar herhangi bir dörtgenin iç açılar toplamı kaçtı? 360 derece. Bu durumda teta, yani iki tane teta diyelim. Bak 60 biliyorsun, 30 biliyorsun, 150 biliyorsun. Yani şöyle de yazalım o zaman. 2 teta artı, yazıyorum artık. 2 teta artı 60 artı 30 artı 150'nin 360'a eşit olması lazım. 180, 210, 150 olması lazım. 150 mi ya? Tekrar 90, 240, 60 mı olması lazım? Bir dakika ya. 60. Burası 30 burası. Ya burası 90 şimşek. 30 nereden çıktı? Arkadaşlar şurası 90 değil mi? 90. Şu 30'u buraya yazmışım ya bak. 90, 150, 60 topla. Şurası 150. 150 daha ne yapar? 300 karşıya geçti. Teta 30 derece oldu. Oo çok güzel. Arkadaşlar şimdi benim için önemli olan şu zaten. Buraları 30 derece 30 derece buldum mu? Buldum. Şimdi bak bana şu açıyı söyle o zaman. Şu alfa 30 sa burası da 60 derece değil mi? Güzel. Böyle indirdim. Şimdi bu turuncu ile biraz ilgilenelim. Turuncu gelenlerle. Bak bu arkadaş geldi. Bu arkadaş da şuradan yansıyacak değil mi? Güzel. Sevgili arkadaşlar burada olan biten de bak yine bu aynı muhabbet. Şu arkadaşın aynı yansıması lazım. Güzel. Burada bana verilenlerde bak şurası 70 derece. Şurası 40 derece. Yine bir kapalı alan buldum. Şurayı da yine normali çizdiğimizde arkadaşlar ne diyelim buralara da. Şunu uzatacağız. Mesele zaten şuradaki açıyı bulabilmek ya. Alfa, beta, teta dedik. Beta, beta olsun. Beta, beta. Burada da bak 40 derece. Bu arkadaşın bütünleri 140 derece, 90 derece. Şurası da 110 derece. Buradan da arkadaşlar 2 tane beta artı 140 artı 110 artı 90 derecenin gene 360 derece olması lazım. Çünkü kapalı bir dörtgen alan var. 2 beta 250 340 20 derece mi oluyor arkadaşlar? Evet 20 derece oluyor. Yani beta'yı da 10 derece buluyorum. Buralarda 10 derece 10 derece. Anlaştık değil mi? Bak 250 340 20 kaldı. Beta 10 derece. Öğretmenim bu saatten sonra ne yapacağız? Arkadaşlar bu saatten sonra olayımız gayet açık ve seçik ortaya çıkacak. O da şöyle olacak. Şimdi İkisi arasındaki açıya bakıyorum. Şuraya 60 derece buldum. Şurası zaten. Yok, bunlar şey değil. Bunlar da buluştu. Şu açıyı arıyorum yani, değil mi? Derdimiz bu açıyı bulmak. Bunun da dar kısmını bulacağız. Sevgili arkadaşlar 150, 60, şurası 30. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayana eşit. Burası da dikmiş ya. Burası 90 derece değil mi? İki iç açı burası. Şurası 110 derece. Bak burası da 70 derece. Güzel. Buradan da arkadaşlar burası 10 dereceydi. Şu arkadaşı 80 derece buldum. Değil mi? Çok güzel. Şimdi şu sarı bölgeye bak. Tamam. Benim aradığım açı şu açı. Harf kalmadı. Buna da ne diyelim? A şey diyelim ya. X açısı diyelim hadi. Arkadaşlar X artı 80 şu. Artı 90 artı 70. Hepsi eşittir kaç olmalı? 360 olmalı gene. Topla bunları 240. X eşittir 120 derece oldu. Hop 120 derece buldum. Hocam 120 yok şıklarda. Arkadaşlar iki ayna arasındaki dar açı sorulmuş demek. Şurası. Ha evet bak ikisinin de şey gözükmeyen değil mi? Parlak olmayan yüzeyleri. Parlak olan yüzeyleri arası olmayan bir olan olmayan arası 120. Bu da bunun bütünleri olacağı için 60 derece olur. <clears throat> Edirne işaretlenir. Bu kadar uzun soru sordukları için de bir selam gönderilir. 2 numarayla devam. Yani anlatması uzun. Yoksa sen kısaca çözersin bunu. Yatay düzleme dik olarak yerleştiren anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Burada bir dörtgen, burada bir dörtgen yaptım. Sonra burada bütün bilgilerimi şu sarıya taşıdım. 2 numara. Yatay düzleme dik olarak yerleştiren 1, 2, 3 aynaları, 1, 2, 3 aynaları ABC nokta ve gözlemci G noktalı şekilde verilmiştir. Gözlemci hangi noktayı hangi aynada sadece bir kere görüp diğer aynada göremez. Dınınınınt. Vallahi arkadaşlar bunun için bir sürü şey var. Hangi noktaydı? Gözlemci G. Vallahi şöyle yapabiliriz. Bak G gözlemci için şu biri şöyle yapayım. 3'ü siyahla yapayım. Öbürünü de yeşille yapayım. Bak görüş açılarına bakalım. Bak gönderdim. Geri döndü. Gönderdim. Şuradan geldi. Arkadaşlar burası turuncuyla ilgili görüş alanı. Şimdi şuraya gönderdim. Gönderdim. Geri döndü. Gönderdim köşe köşe. Burası da arkadaşlar siyahla. Görüldüğü üzere bak. Hem birden hem üçten A'yı da B'yi de D'yi de E'yi de pardon A'yı görememişti. Bunları gördü. Sevgili arkadaşlar 2'ye de yeşille gönderiyorum. Bak buradan gönderdim. Şu şekilde gelir. Geldi. Şimdi şuraya gönderiyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Şu şekilde gelir. Bak yeşilde de gördüğün alan burası.
Gördüğün üzere arkadaşlar bak A'yı hem siyahla hem yeşille gördün. C'yi sadece yeşille gördün. Değil mi? C'yi sadece yeşille. Bunu sadece 1 ve 3'e göndererek bile görebilirdin. C'den 2'yi görebilir değil mi? Sadece 2 numaradan C'yi görebilir. Ceyhan. Okey to harika. 3 numero. Arkadaş olaya bak ya. Şu kadarcık soru cevaplarına bak. Neyse çözeriz biz bunu. P bölgesel ışık kaynağı yatay doğru şekilde gibi veriliyor. 60 derece. Gönderilen ışının IX olarak yansıyabilmesi için P bölgesine yerleştirilen tümsek ayna aşağıda hangisinde doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar odak, merkez ve tepe noktaları belirtilmiş değil mi? Şuralar tepe noktalarımız. Güzel. Vallahi bu düzlem ayna da olurdu değil mi? Bak şöyle gelirdi. Bir düzlem ayna da olabilirdi. Ama çukur da olabilir, değil mi? Tümsek de olabilir. Hangisi olabilir diyor zaten, değil mi? Yerleştirilmiştir. Bakalım arkadaşlar. Şimdi buradan bir kere bu arkadaş yatay gelmiş. He, ama neye göre yatay değil mi? Neyine göre yatay? Yatay geldiğinde şeyle tam olabilir diyor bir de. Olabilir. Ha, tamam anlaşıldı. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi bak bu arkadaş şöyle yatay olarak gelmiş. A şıkkına bakıyoruz. Bu arkadaş böyle geldiğine göre bak şu yatay. Şimdi yatayla toplamda 60 derece olabilmesi için bak merkezden çizilen normali çizmek hep zor olur ya arkadaşlar. Genelde de şöyle yapılıyor. Buraya dik çizelim. Evet dik çizdik bu. Arkadaşlar bu yanlış bir tabirdir. Neden? Eğriye dik doğru olmaz. Konu kapanmıştır. Böyle bir yanlış. Ama eğrinin arkadaşlar merkezinden nokta nokta çizersen işte bu onun normalidir. Bak şu noktanın normali budur. Şu noktanın normali budur. Bu noktanın normali budur. Dolayısıyla buradaki T tepe noktasının normali de merkezden. Buranın normali budur. Bunun normali şu noktanın T'nin budur. Bunun normali merkezden. Bunun normali merkezden. Ve arkadaşlar burada izleyeceğimiz tek bir yol var. O da şu. Genel optik yansıma kuralı. Gelen açıyla yansıyan açı birbirine eşit olacak. Konu bu kadar. Arkadaşlar bak bu arkadaş geldi 30'la. 30'la da yansır. 30 dereceli. Böylelikle bu açı, yani şurada gördüğün açı kaç derece olur? 60 derece tutar, A'yı işaretlersin. Burada yapılan hikayede arkadaşlar bu arkadaş böyle gelirse tümsek galiba.
Böyle yansır. Bu arkadaş böyle geldiğinde 60 ile devam eder. Şurası 120 derece olur dolayısıyla. Bu da olmaz. 60 derece böyle gelirse şöyle gider. Alakası yok. Bu arkadaş böyle gelmiş ise yine tümsek merkez tam merkezden geçecek şekilde gelmiş. Olduğu gibi üzerinden yansır. Tamam. Bütün mesele bu. Sevgili arkadaşlar, gelme açısıyla yansıma açısı birbirine eşittir kuralı hangi optik araç olursa olsun işler. Sadece eğri olanlarda normali bulmak zordur. Ben sana söyledim. Eğrinin normali arkadaşlar merkezinden çizilen bu doğrudur. Konu kapandı. Bunu da 11. sınıfta öğreneceksin. Aslında buradan çizilen TYT dik olmasıdır. Tamam. Harika. Adana dedik. 4'te yola devam ettik. <clears throat> 4 numara. P bölgesine gelen I ışını şekilde verilmiştir. Dırırıt. Buna göre I ışını düzeneklerin hangisinde kendi üzerinden yansıyarak geri döner? Ha, kendi üzerinden dönecek bak. Arkadaşlar bir kere dik bir düzlem ayna koysan üzerinden dönerdi değil mi? Bak bu arkadaş açılı konmuş. Bu arkadaş böyle gelirse şuradan 30 derece yapar. Böyle gider. Çarpı. Tam dönmesini istiyoruz. Arkadaşlar bak bu arkadaş tam merkeze gönderilmiş. Görüyor musun? Bak merkeze geldiyse merkezden yansır. Yani normalle 0 derece açı yapmış. 0 dereceyle döner. Bir numara doğrudur. Diğer taraftan bak yine merkezden geliyor. Görüyor musun? Hep merkezden gelen merkezden döner ya. Çünkü bu merkezden çizin. Mesela şu noktanın normali bu. Şu noktanın normali de bu. Bak tam normalden gelmiş. Kendi üzerinden yansır. Konu kapanır. Bak bu düzlem ayna dedim ya ben sana. Mesela şurayı düzlem ayna düşün. Bak düzlem aynanın normali de bu tam dik. Üzerinden yansırdı. Ama bu açılı verilmiş çarpı. 1, 3 denir. Tutar Edirne işaretlenir. 5 numara. <clears throat> Noktasal K cismi odak noktası F, merkez noktası M. Tamam zaten 2 birim 2 birim. Dırırı yerleştirilmiştir. Buna göre K cisminin düzlem aynadaki ilk görüntüsünün tümsek aynadaki görüntüsü aşağı noktada oluşur. Arkadaşlar düzlem aynada ne kadardı? Dik uzaklığı şu kadar, tam arkasında şurada oluşur. Bu işte K üzeridir arkadaşlar. Bak şu mesafeyle şu mesafe yarı köşegen yarı köşegen. K üssü burası. Şimdi bu arkadaşın görüntüsünü gelin çizmeye çalışalım. Bunun için de ne yapıyoruz arkadaşlar? İki tane çok güzel ışın gönderiyorum. En sevdiğimiz paralel gönderdik. Bu arkadaş nasılmış arkadaşlar? Tümsek ayna.
Bu arkadaşın gelen ışın uzantısı odaktan geçecek şekilde bak köşe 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 olacak şekilde yansır. Yansıdı mı? Yansıdı. Güzel. Arkadaşlar bir tane de tepe noktaya gönderilir. En güzelidir. Gönderdin mi? Gönderdim hocam. Bak görüntüyü gönderiyorum. Nasıl geldi? Yatayda 3, dikeyde 2. O zaman yine yatayda 2, düşeyde 3 olacak şekilde bu arkadaş şu şekilde yansır. Sevgili arkadaşım bak senin beklentin şudur. Bu böyle yansıdı, bu da böyle yansıdı. Bunlar kesişseydi bir yerde, bu yerde kesişseydi o arkadaşlar görüntü orada olacak. Bunlar ömrü hayatı boyunca kesişemezler. Kesişseydi gerçek görüntü olurdu. Ama bunlar neyi kesişir arkadaşlar? Bunların tak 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 şeyleri, neyleri kesişir arkadaşlar? Uzantıları kesişir. Bak 2'ye 3, 2'ye 3 olacak şekilde şuradan gönderdiğinde uzantıları burada kesişti. Hangi noktada kesişti? Sevgili A noktasında. İşte o yüzden sanaldır. Uzantıları kesiştiği için aynanın da arkasındadır ki zaten F ile ayna arasında olacağını her zaman biliyoruz değil mi? Tümsekte her zaman F ile A, ayna arasında olur. Bak bak şıkları A'yı da E'ye koymuşlar. A, B, C, D, E. <laughs> M pardon. 6 numero. 6 şeyle sesleniyor arkadaşlar. Şekildeki gözlemci A noktasına baktığında kendi gözünü görmektedir. Ha, baktığında kendi gözünü görüyor. Yani kendi üzerinden yansıyacak. Tamam. Açılar 45'er derece, dırırıt 30 derecedir. Tamam. Gözlemci K noktasını görebilmek için O noktası etrafında dönebilen K D aynasının yeni durumu aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Arkadaşlar şimdi bak bu arkadaş gönderiyorum. Gönderdim. 45 derece olduğu için tam dik gelir değil mi? 45 45 hop tam buraya gelir. Bak dik gelir. Gelir, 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 gelir. Hop geri döner. Kendi gözünü görür. Sevgili arkadaşlar şimdi bu arkadaşın K'yi görebilmesi için şu arkadaşı şöyle çevirmem gerektiğini sen de biliyorsun değil mi? Güzel. Böyle geldiğini görebilmek için de bak şurayı şöyle yapacak olursak ne olmalı sevgili arkadaşlar? Şurada gördüğün şu açı ile şu açının birbirine eşit olması lazım. Doğru mudur? Doğrudur. Sevgili arkadaşlar <clears throat> bu durumda 90 derece değil mi? Bak burası 90 derece. Çat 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 şeyimizi yaptığımızda da arkadaşlar 45 45'ten ziyade şunu söyleyebilmem lazım. Ha, kaç derece dönmeli? Arkadaşlar şimdi Şimdi buradan şurası 30 derece verilmiş. Zaten şuranın da 30 olduğunu biliyorsun. Değil mi? Burası da 30 derece. Güzel. Sen şimdi bak bu arkadaşı tam böyle döndürürsen zaten burayı göremeyeceğini biliyorsun. Bir 30 daha çevirmelisin ki değil mi sevgili arkadaşlar? Şurası 30 derece olmalı. Şu arkadaşın da 30 derece olması lazım. Bak burası da 30 derece. Bunu da buldun. Güzel. Bu durumda arkadaşlar sen şuradan şu konuma bak. Kaç derece çevirmiş oldun? 60 derece çevirmiş oldun değil mi? 60 derece, yani şurada yaptığın açı 30 artı 30'dan 60 derece olur. Konu da kapanır. Tamam mıyız? Güzel. Sevgili arkadaşlar bunu şöyle de söyleyebilirsin. Yani burada senin 1 derece döndürmen diğer tarafta 2 derecelik yani 2 katı açıya denk gelir. 7 numara şekilde perde arkasında aynayı görebilen I1 ışını IX olarak yansımaktadır. I1 tamam yansıma. Buna göre I2 ışını ABCD noktalarından hangisini izleyemez? Ayna dedi ama hangi ayna olduğunu söylemedi. He. Vallahi sevgili arkadaşlar şöyle aslında I1'i bir de devam ettirelim. Şimdi bak I1 ve IX gel bakayım buraya. Tamam. Bak bu arkadaş şöyle yansımış. Sevgili arkadaşlar bu isterse tümsek olsun. İsterse şey olsun, düzlem ayna olsun. Tamam mı? Tamam. Bütün bildiğimiz ne? Şuradaki normalle yaptığı açının aynı olması değil mi? Şu arkadaşla şu arkadaş açı aynı. Ha. Şimdi bak bu arkadaşın normalle yaptığı açı şu açı. Alfa, alfa değil mi? Alfa ile geldi alfa. Şimdi bak I2 ışını arkadaşlar bu araya geldiğinde nasıl geliyor? Daha büyük bir açıyla geliyor. Arkadaşlar daha büyük bir açıyla geldiği için normalle daha büyük bir açı yapacak şekilde yansıyacağı için mutlaka ve mutlaka IX'in yukarısına düşer. Yani A da olabilir, B de, C de, E de, D de olabilir ama izleyemez. Hangisini izleyemez? E'yi. Çünkü daha dar gelirse daha dar kırılır değil mi? Bak daha geniş geldiği için E. A şıkkı olan E şekli yolunu izleyemez. Ama hocam bunlardan da birini izleyebilmeli. Haklısın, haklısın. Buradaki aynanın zaten izleyemez. Değil mi? Birazcık oynamalarla ilgili. Tam açılar verilmediği için I2 ışının açısını değil mi? Bu böyle de olabilir. Böyle, böyle, böyle. Bu. Tek bildiğimiz I2'nin I1'in solunda, yani geliş açısının I diyelim. I2'nin I1'den büyük olma durumu. I2 I1'den büyük olduğu için yansıma açısı da daha dar, daha büyük olacaktır. Anlaştık? Harika.
Şöyle diyelim o zaman. R2 de büyük olacaktır R1. Tamam. Arkadaşlar testi tamamladık. Kanalımıza abone olmak serbesttir. Arkadaşlarına önermek daha da serbesttir. Testin başında hatırlattığım birbirinden merdane testleri tekrar hatırlatıyorum. Bunları da çözmek senin faydanadır. Benden sana söylemesi. Şimdilik 2004 yılında bunlar var. Daha ileride daha çok olacak inşallah. Olacak İnşallah. Tamam mı arkadaşlar? Tamam. Sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.